Camuzkışlası Muhtarı Murat Yılmaz. De, su şebekeleri 90 yıllarının, 88-90 yıllarının şebekesidir. Hep arıza ve patlak veriyordu. Şu anda gerçekten çok sıkıntı yaşıyorduk. Allah razı olsun. Başladık. Merkez Camuzkışlası bitti. Merkez Camuzkışlası bitti. Şu anda Metro mahallemiz var. Allah nasip ederse en kısa zamanda oraya başlayacağız. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'e, HATSU Genel Müdürü ve bütün personeline burada teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.